Merhaba arkadaşlar. Şu an 150 tane cevizim var arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz burada 150 tane cevizim var. Bakalım 30 saniyede kaç tane kıracağım. 30 saniyede kaç tane kıracağım bakalım. Kırmaya çalışacağım daha doğrusu. Bakalım 30 saniye. Bakalım. Birazdan başlayacak.
Hep iki kere başarılı.
30 saniyede kaç tane 150 cevizden kaç tane kıracağım. Evet. Ve başlıyoruz.
Bak bak az kalıyor. Tamam, daha var sonra. Daha az kalıyor. Az kalıyor, az kalıyor, az kalıyor.
Ceviz çok sağlam. Hemen kırılmıyor.
Bayağı az kalıyor. Süre bitmedi daha. Daha süre
Bazıları tabi zor, sert ceviz. 10 saniye kaldı.
Daha çok az kaldı.
Çok, çok sert ceviz. Hemen kırılmıyor. Bitti. Bakalım kaç tane kırdık. Evet. Kızım gel. Tut şu telefonu bakalım kaç tane kırmış. Al şunu. Şöyle tut. Buraya tut, buraya.
Tamam.
El oraya basma, tamam. Ha, şuraya gel. Evet, bayağı bir çatlamış. Bakalım, sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
Baba.
13. Kızım cevizlere tut, cevizlere. 13 14. Tabii ceviz çok sağlam olduğu için kolay değil.
Çok çok şey olmuyor.
Evet, ceviz çok sağlam. Kaçta kaldık? 13 mü? 14 müydü? 14 herhalde. 14. Var mı daha başka?
Evet. Bir dakika.
Bakalım.
Bunlar çok sağlam da kırılmıyor.
Bırak bir dakika bakalım. Başka yok herhalde arkadaşlar.
Kırılmıyor ki.
Çünkü bir de bu da var, 15.
Sağlam da ama kırılmıyor.
Yani ceviz o kadar sağlam ki Kastamonu cevizi.
Ben ama kırılmıyor ki.
Çok sağlam. 15'te kaldık arkadaşlar. Yani hiç kolay değil.
Ben kırılmadım.
Ceviz taş gibi çok sağlam. Kaya gibi kırılmıyor. Yani 30 saniyede kolay değil. Evet, 30 saniyede arkadaşlar, 30 saniyede 15 tane ceviz kırdık. Bizden bu kadar, bakalım. 15 tane ceviz kırdık arkadaşlar.